Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzun zaman sonra PUBG Mobile oynuyorum. En son 5 ay önce atmışım. Şimdi fark ettim. Aa, durun, unuttum. Hoş geldiniz. Girelim. Aman Allah'ım, bir uçak. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi FC26'nın yeni güncellemesi geldi.
Geri gelmişiz. Dur.
Hepinize göstereceğim bakın.
Evet. Kuzenim de video çekiyor. Kusura bakmayın. 90 UC.
Evet arkadaşlar.
Uzun zamandır girmiyorum. 5 aydır falan. Kuzenim de FC videosu çekiyor. Şöyle hemen hediyelerimizi alıp bir maça geçelim.
PlayStation'daki versiyonu kadar güzel olmuş.
FC videosu çekiyor.
105'likler veriyor.
Şuradan.
Kaliteli olmuş.
32 seviye olmuşuz. Şuradan. İsmimizi değiştireceğiz. Ama sonra değiştireceğiz şimdi. Çok güzel. İsmimiz VebaYT. İlk Hindistan olduğu için şey oluyor. Şey yapmıyorlar. Şuradan hemen sandıklarımıza bakalım. Şu an burada kadar var. Hoş geldin. Bir şey yok. Sakiniz. Premium klasik. Buz diyarı gelsin. Aga buz diyarı. Neredesin? Akto. Bu arada şu inerken bir şey yapalım. Konuşma yapalım. Uzun zamandır video atmıyorum. Beni özlediniz mi? Yorumlara yazın. Kuzenim diğer çekir.
Sana burayı göstereyim.
Evet.
Çok güzel oldu. 115 lira.
Aman Allah'ım, oyuncular 115'lik olmuş. Evet. Azami seviyesi bu. Bu çıkarsa tekte sevinirim. Ama çıkması imkansız. Tabii ki bildiğim bir şey yani. Evet, o gelmiş.
Sonra burada aktiviteler,
Toni Kroos şeyi varmış. Tövbe aşağı tövbe estağfurullah. Toni Kroos şeyi ne ya?
Toni Kroos kartı.
Ya o kadar güzel olmuş ki oyun yani. Gerçek şeydeki gibi olmuş.
Şu setimizi hemen indirelim.
Oyundaki. Sonra burada yeni şeyler eklenmiş arkadaşlar.
Burada kıyafetleri ayarlayamadım ya. O inene kadar ben de şuraya bir bakayım.
Arkadaşlar böyle bir şey eklenmiş.
Evet görür. Aman Allah'ım, öyle bir şey mi yüklenmiş?
Burada yedeklerimiz arkadaşlar.
Aman Allah'ım, yedeklerimiz varmış.
Güncellemeler bir şeyler aynı.
Va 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 va.
Şurası bir değişmiş.
Hı. Ya gel artık. Hoş geldin.
Ve arkadaşlar liglere bakalım hemen.
Ya sen git.
25 milyon istiyor arkadaşlar.
Sen de iniyorsun. Seni kullanmayacağım.
Hadi alalım bunu. İnşallah 113 çıkar. Haydi 113. Haydi.
113 istiyor galiba.
105. Her zaman gibi.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar sonra ligler kartlar var.
Ya bu niye inmiyor ya?
Geçen sezonun kartları arkadaşlar.
Ben böyle oynamak istemiyorum ha. Bununla oynamak istiyorum.
Lingard, Osimhen'in yeni kartları eklenmiş arkadaşlar.
Osman'ın yeni kartlar eklenmiş.
Zaten Vidal. <coughs> Di Maria'nın kartı eklenmiş arkadaşlar.
Di Maria'nınki de eklenmiş arkadaşlar.
Burada Sané'nin kartı eklenmiş.
Sané'ninki de eklenmiş arkadaşlar.
Bir bakalım burada Ronaldo kart var.
Sonsuz var.
Messi'ye de bakacağız arkadaşlar. Ronaldo yazdı.
Evet.
9 bul var arkadaşlar hala.
Setimiz geldi.
Daha oyun yeni çıktığı için yani.
Yine kombinimizi yaptık.
113 yeni kart eklenmiş herhalde.
Şuradan bir şeye bakacağız. Bizim UMP'de bir silahımız var. Pardon, Uzi'de.
<clears throat> Bir saniye arkadaşlar bakacağız.
Bunu yükseltelim mi?
Burada
Ya temel biçim böyle.
yeni paket şeyleri gelmiş arkadaşlar.
Yeni paket gelmiş. Wow wow wow.
Elmasımızı alalım.
Geçmiş suret yapamıyoruz.
Takasa girelim.
Ama ne yapalım? Bir şeyimiz yok.
Arkadaşlar takası girelim.
Başlayalım mı?
En büyük elmas varmış arkadaşlar.
O zaman klasik değil ya.
Burası yine aynı böyle.
Moda atlayalım. Bu arada biraz unutmuş olabilirim.
Burada ne arkadaşlar?
Yorumlarda kötü yorum yazmayın.
Yani
Yorum yazın da kötü yorum yazmayın Allah için ya.
ya yeni kartlar eklenmiş arkadaşlar. Aktivitelerde
Aktiviteler varmış.
günlük giriş ödüllerinden 200 elmas.
200 elmas varmış.
Arkadaşlar mağazada
Mağazadan bir şey alacakmış.
107-113 var arkadaşlar.
Bunları taramak en güzel zevkim.
3000 elmas. Şansımızı deniyoruz. Toni Kroos çıkmasını istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Toni Kroos çıkmasını istiyor sanırım.
Ve açtık arkadaşlar.
Açmış.
Kim geliyor? 103 haydi. Şöyle Santrafor Beşiktaş. Tammy Abraham. 108 Tammy Abraham.
Tek kişilik girmişim. Allah kahretsin.
108 Tammy Abraham geldi. 2000 oyunun paket aç. 105 113 arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz.
Evet şu an.
İşte gidiyorum. Evet. Bölgemiz nerede?
Evet arkadaşlar.
Bölgeyi bulamadım. Heh, bölgeyi buldum. Bölgeyi buldum. Bir tane de ağzımıza mandalina atalım.
Evet arkadaşlar, şu an ağzımıza elma attı.
Kuzenim video çekiyor. FIFA videosu.
Günlük yerleştirme diye bir şey gelmiş arkadaşlar.
Ne zaman atlayalım? Atladım.
Evet arkadaşlar. Bunu bir oynamaya girelim. Karşı atak. Teke tek ve arkadaşlara karşı diye yeni bir mod eklenmiş arkadaşlar. Hemen bir karşı atağımızı oynayalım.
Alarm çaldı.
Evet arkadaşlar. Amatör 3'teyiz.
Şu havaya geçeceğim. Şuraya indim.
Çok iyi burası arkadaşlar.
Şu an biraz
Evet.
karışık.
Çok iyi yapmışlar arkadaşlar.
Bayağı değil, bir sürü karışık. Çok karışık şu an burası. Korkuyorum.
Evet arkadaşlar, ilk karşı atağımız. Tam ne yapıyorlar arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi Dalarım.
Şu an duymadık.
Dalacağım.
Evet arkadaşlar.
Birisi var. Dur. Heh, aldım.
Jimenez verdik pası gol.
Tamam.
Atamıyoruz arkadaşlar.
Bu bitti.
Ortaya açtık.
Şurada bir tane.
Jimenez. Açtık ortayı. Vurdu.
Aha. Biri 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 biri.
Arkadaşlar. Skor 2-0.
Bıçakla da alacağız. Silah kalmadı.
Bas.
Mermi yok. Mecbur bıçakla da alıyoruz.
Al. Ve gol.
Mermi yok. Kalmadı mermi.
Arkadaşlar burası çok güzel.
Mermi yenileyemem.
Biraz atalım.
Ölüyorum.
Direklerin önünde. Jimenez açtı ortayı.
Mermi yenileyelim.
Bas hadi
Can basacağım. Bir durun ya. Can basamadım.
Messi.
Anladım.
Verdi ve gol.
Heh. Yeter ya.
Arkadaşlar olmadı ve
Bir can basamadım abi.
4-2 arkadaşlar.
Bir de enerji içelim.
Verdi Beckham. Jimenez. Messi gol.
Yeter abi, bıktım.
Evet arkadaşlar vurdu. Müthiş bir gol.
Bundan da alalım. Ay. Allah.
Iniesta gol.
Heh.
4 yendik arkadaşlar.
Bunu da. Bunu da aldık. 4 kilimiz var. Güzel mi? Güzel.
Ben arkadaşlar oyunu hiç para yatırmadan başarmaya çalışıyorum. Emeğimin karşılığını istiyorum arkadaşlar.
Bir iğne basalım. Bölgede bu arada 3 kişi var.
Şey gelmiş.
Şu an 4. İyi biri bu. İyi bir.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Bitti.
Arkadaşlar burayı açılmıyor.
Tamam, bu da gitti. Şurada. Alırım.
Çıktı. Evet arkadaşlar uzatmalar dedik.
Nerede? Ben göremedim. Burada.
Uzatmalara girdik arkadaşlar.
Şuralarda bir yerde.
10. karşılaşma neymiş ona bakacağız.
Şurada mı acaba ya? Bakalım, ayağını duyuyorum ama.
Bunlar var arkadaşlar. Yeni meni.
Aşağıda.
Valverde ve net yüzüyor.
Sesini aldım.
Mesela Etkinliklerde.
Hadi.
Bilmiyorum ne sesini.
Onu da aldım.
Evet arkadaşlar, 109 var. 109 106 ile.
Bir tane Hani Badger'la bütün her yeri temizledim.
Gordon çıktı. Gordon'u alalım.
Süpürgeyi aldık.
250 diyor.
Şu an bir kişi var.
Yetmiyor şu an arkadaşlar.
Onun da ayak sesini alırız.
Hemen hediyemizi alalım. Gordon.
Şu lootlarımızı hemen alalım.
Arkadaşlar kullanıcı yerleştirme bakmak istiyorum.
Sonra çıkalım.
Team yapmam mı? Alacağım arkadaşlar yeri.
Bütün bölgeyi temizledik. AVM.
Şöyle yapacağım. Bunu çıkaracağım arkadaşlar.
Şöyle AVM'yi al. 2 yat.
Basma alacağım arkadaşlar TV satıp.
Shots. MG'yi alacağım.
Ve
Havanı da alabilirdim.
110'a basacağım arkadaşlar.
Ama MG'yi daha çok seviyorum ben.
Bunları vermeyeceğim. Arkadaşlar bunu, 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 bunu ve bunu vereceğim arkadaşlar.
Artık gidebiliriz. Gidelim. Rak kanseri başlayacak.
Ancak şunu çıkarıp
Gidelim.
şunu versem Red oluyor arkadaşlar. Bir tane alalım.
Allah için şu süpürgeyi çalıştır.
İkinciyi alalım hemen.
Allah için hemen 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 hemen.
Gordon, Camavinga, Wolf
O değil. Şu.
ve Tolisso yaptık. Onu çıkarıp bunu koyalım arkadaşlar. Şimdi açalım.
Tamam çık. Heh.
İki tane aldık arkadaşlar.
Tamam. Çıkalım.
Kulübümüze girdik arkadaşlar.
Şu
Abraham'a basacağız.
arabayı Pochinki'ye gidelim. School'un da bir yanından geçeceğiz. Orada da bir iki kill alırız diye düşünüyorum. İnşallah. Ay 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 ay. Tamam.
Şöyle.
Arkadaşlar başka yapamıyoruz. Arkadaşlar şöyle yapamadık.
School'u geçeceğiz.
110 ablamız oldu.
School'da ses yok.
Evet arkadaşlar. Aynı son ablamız oldu tek günden.
School'da ses var mı? Yok.
Gayet iyi.
Var.
Bir maça girdik arkadaşlar.
School'u da bir temizleyelim.
Türkçe spiker var mı diye. Maçı da gösterip
Ha, gördüm.
size videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bayağı öndeyiz rakibe karşı en yüksek yani. 110 ortağımız 107.
Aha. Burada da var.
Orta sahamız 107, defansımız var arkadaşlar.
Bunu da aldık. Bunu aldım, bunu aldım.
Güzel.
Sakin.
Evet arkadaşlar 108 geniz.
Şunu al.
Rakip 96 gen.
Şuradan bir yerden adamın gelmesinden korkuyorum.
Abraham ilk santrayı başlattı. Andres Pereira verdi Madison'a. Madison, Andres Pereira. Pereira vurdu. Gol.
Bir kişi daha mı var?
Arkadaşlar yeni animasyonlar eklenmiş. Bayağı iyi. Skor tabelaları falan.
Heh, taramaya gerek kalmadı.
Burası da bayağı iyi olmuş. İlk golümüzü attık zaten Pereira.
Anam.
Bayağı güzel yapmış. Ama Türkçe spiker eklen diyorlardı bana bayağı.
Hoba. Yallah.
Keşke eklenseydi.
Hadi görüşürüz. Ben buradan da killerimi kastım.
Evet arkadaşlar gol yemeyelim.
Gidiyorum.
Aldık. Beckham çok güzel. Madison.
Buradan da killerimizi aldık.
Abraham.
4 kill falan filan.
Abraham gidiyor arkadaşlar. Abraham. Abraham. Sert şutunu çekti.
Hemen Pochinki'ye doğru yol alalım.
Kaleci Casillas. Andres Pereira. Açtım ortayı.
Çünkü orada çok iyi kill alabiliriz.
Vur Madison. Madison. Gol attı arkadaşlar, pardon.
Şu an 10 killimiz var. Güzel.
Kaleci de çok güzel bir gol attı arkadaşlar.
Şöyle turbo basayım da.
2-0.
Bu arada biraz hasta gibiyim arkadaşlar.
Ve maçta çıkma şeyimiz nasıl arkadaşlar?
Okul nasıl gidiyor bu arada?
Sustur diye bir şey var arkadaşlar.
Bir Pochinki'ye bakacağım.
Sesini açıyorum arkadaşlar.
Ses var mı?
Andres Pereira. <coughs> Abraham. Pardon Vlahovic al.
Ses, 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 ses.
Aldı kaybettik. Evet arkadaşlar.
Var tabi. Pochinki'de ses olmaz mı hiç?
Abraham. Neresi?
Bakalım Beckham. Beckham gidiyor.
Tamam ya.
Sevi.
Ne alarmış.
Abraham.
Dur şöyle yapalım.
Yeni transfer Tammy Abraham. 3-0 oldu maç. İlk yarıda zaten az kaldı. Andreas Pereira. Verdi. Abraham.
Pochinki alan dışı.
Neyse. Çok rahatsız arkadaşlar. Çok rahatsız.
Şu AVM'yi kullanmak istiyorum ya. Hayır.
5 attık arkadaşlar. Tabii Abraham'la. Yine Türkçe spiker eklenmemiş. Arkadaşlar daha ben bunu galiba ayarlardan yükleyebiliyorduk arkadaşlar.
Gatka'ya mı gitsem? Şu şeye gideceğim.
Onu da yükleyeceğim.
Buraya.
Size onları da göstereceğim. Şunu ben çıkamıyorum arkadaşlar yani.
Kabala. Bu arada şunu düşünüyorum. Bu kanal PUBG kanalımız ama bu kanalı oyun kanalına dönüştürmeyi düşünüyorum.
Maç oynayacağım. Abraham. Verdim Edison'a. Bu arada kuzenimle video çekiyor, PUBG videosu.
Kişi var.
Gidip abone olabilirsiniz. Derken Abraham 6'yı attı.
Güzel. Burada 9 kişi var. Tamam. Sakin.
Kanalı web atayım arkadaşlar.
Evet. Hafif ses alalım.
Evet arkadaşlar. İkinci yarıdayız. 6-0 öndeyiz. Çok rahatız.
Sakin.
İleride.
Ben de geldim.
Fernandes. Enzo Fernandez gidiyor.
Selam.
Enzo Fernandez. Plase'yi yapıştırdı ve gol.
Burada mı? Tamam. Burada mı? Aa, burada. Ayak sesini aldım.
Arkadaşlar video uzun oldu ama lütfen izleyin. Ben size 25 dakika gibi gelecek yani.
Ayak sesi. Burada.
Size video kısa gibi gelecek ama ben çok uğraşıyorum bunu ayarlamakla şeyle. Bana da hype verin lütfen. Ve kanalımızı büyütelim.
Nerede?
200 aboneye ulaşalım lütfen arkadaşlar.
Öbür nerede? Tam burada. Tam burada.
Kararlı her gün video yapacağım arkadaşlar.
Şöyle.
Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
6x alalım bunu.
Aha.
Yorum da yazın arkadaşlar.
Bir kişi daha var.
Ama iyi yorumlar yazın.
MG. MG MG MG.
İyi yorumlar beni çok güçlendirir.
MG MG.
Büyüklerim, abilerim, ablalarım da yazsın.
Ay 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 ay. Tamam.
Verdi. Madison
Ne şey yapıyorsun?
10-0 arkadaşlar.
Gizlice saldırıyorsun.
Pardon, 9-0.
Neyine senin gizlice saldırmak?
Kuzenim susmuyor şu an arkadaşlar.
Buradan da çıkmamız.
Ve adam Traore
Çıktık. Buradan da çıktım. 13 kilim.
Fernandes. Tammy Abraham.
13 kilimiz var.
Verdi.
İyi.
Andres Pereira.
Heh.
10-0. Dakikadan 70 oldu arkadaşlar. İnternet bağlantısı gitti arkadaşlar. Rakibin geldi. Andres Pereira. Yerden sert şut çekeceğim arkadaşlar.
O da oraya gitti. Çok iyi bir fırsat kaçırdık.
Çok güzel gol arkadaşlar.
Çok iyi bir fırsat kaçırdım.
Bu arada videonun 22. dakikasındayız.
Ben de videonun 23. dakikasındayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Xavi
Buradan adamları bir izleyelim.
Adama Traore, Thomas Müller
Girebiliyor mu? Acaba görebilir miyiz buradan?
aldık arkadaşlar. Verdik Tammy Abraham'a. Tammy Abraham aşıttım. Pardon arkadaşlar. Nasıl vuracaktım? Yanlışlıkla oldu. Kuzenim de FC videoları çekecek. Onları da bildirip abone olabilirsiniz.
Allah.
Evet, verdik pasımızı.
Onu da kaçırdım.
Tammy Abraham. Temi.
Olmadı.
Trivelo'yu vurduk. Tammy Abraham. 12-0. Maç bitti arkadaşlar. Son düdük 12-0. FC Bayern J'yi yeniyoruz. Videonun 24. dakikasındayız arkadaşlar.
Şu an 32 kişi kaldı.
Evet arkadaşlar. Böyle son Yılmaz görevleri tamamlanmış.
PUBG'da şeye girin ya.
Ödül paketleri var arkadaşlar.
Livik girin. Bu çok uzun sürüyor.
Arkadaşlar
Rank kasmak istiyorsanız Livik girmeyin ama
11. Gözüküyoruz.
rank kasmamak istiyorsanız, sadece oynamak istiyorsanız kesinlikle Erangel girmeyin.
Ödülümüzü alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarışma ödülümüzü alıyoruz.
Ama arkadaşlar niye alamadık?
Oo. Sert bir.
Yokmuş arkadaşlar. Çıktık.
Sert cevaplar aldım.
Aktivitelerde de şunu alıp artık birinci güne tekrar geçiyoruz.
Nerede?
Hediyemizi alalım.
Oba.
300 elmas. Seviye atladık arkadaşlar. Ben bu oyunu bir yıl önce başladım. Bu annemin telefonu.
Hoba.
Kendi kanalım var arkadaşlar, kendi telefonumda.
Hoba. Hoba hoba. Hoba.
Aynı kanal.
Sürpriz.
Ona da gidip bakabilirsiniz.
Şurada.
Evet arkadaşlar 715 diyor. Uzatmalarda o 250'likten 2 tane 3 tane açacağım arkadaşlar. Ne kadar param yetiyorsa.
Şu an kimse yok.
Evet arkadaşlar şu an son elmamı yedim. 250'yi açtım. 95 111. Her zaman gibi 100 197 çıkar.
Hemen oraya gidelim.
Ben 97'yi alacağım. Satılabilir. 200 daha verdik. Ve 100 lirayı açtık. Onu açalım. Ve paramızı da gitti arkadaşlar. Bu ayarlardan arkadaşlar Arapça ve Türkçe gelmiş arkadaşlar işte. Özkan Öztürk ve Ertem Şener. İndir dedim, hemen indirsin arkadaşlar.
İlk önce onu bitireyim.
Türkçe spiker indiriliyor arkadaşlar.
Kilimi çaldın sen?
Çok iyi bir tekrar. Türkçe spikeri önümüzdeki videoda çekeceğim arkadaşlar.
Oba.
Çünkü videomuz şu an biraz uzun oldu.
Kilimi almaya çalışırken böyle olur.
Bazıları kısa videolar izlediği için kısa çekiyorum arkadaşlar. Kanalım şu an küçük ama büyüyecek.
Uzun bir video oldu.
Şu an %35 oldu.
Lütfen izleyin ya.
Birazcık geç indiriyor. Wi-Fi birazcık şey arkadaşlar olduğum bölgede tam çekmiyor. Evet arkadaşlar.
Ana.
Şu an %50 oldu.
Öldük.
%25 oldu arkadaşlar.
Öldük. İlk ona girdik.
%58 oldu.
Güzel killer aldık. Bu da böyle bir videoydu.
%61 oldu.
Görüşürüz.